Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız ve bugün size yeni bir tarifimiz var. Uyuz hastalığı için doğal bir tarif vereceğiz. Bu uyuz hastalığı tabi insanları çok rahatsız eden bir hastalık ve sürekli kaşıntıya neden oluyor. Uyuz olan insanların vücutlarında kaşıya kaşıya çok büyük kızarıklık da oluyor ve bu hastalık bulaşıcı da bir hastalık. Bugünkü vereceğimiz tarif hem uyuz hastalığı olanlara hem de kaşıntıyı gidermek için doğal bir şekilde nasıl giderebileceğimizi size göstermeye çalışacağız. Evde siz de çok kısa bir süre içinde bu tarifi hazırlayıp evde kendinizde uygulayabilirsiniz ve doğal yollarla uyuz hastalığından ve kaşıntıdan kurtulabilirsiniz. O zaman isterseniz hemen videomuza geçelim.
Bir tatlı kaşığı zerdeçal. Yarım adet limon.
2 saat bekletiyoruz.
Evet, tarifimizi şu anda yaptık. Böyle görebilirsiniz. Bunu en az 2 saat kaşıntı olan yerlere sürdükten sonra 2 saat bekletmemiz gerekiyor. 2 saat beklettikten sonra bunu yıkayıp durulayabiliriz. Eğer sarılık kalırsa uyuz olan yerde uyguladıktan sonra zerdeçaldan sarılık kalabiliyor uyguladığınız yere. O yeri de karbonatlı suyla yıkarsanız temizlenecektir. Eğer vücudunuzda sarı lekesi kalmasını istemiyorsanız onu da karbonatlı suyla yıkadıktan sonra o da geçecektir. Bu tarifi de verdik, uyguladık. 2 saat bekletmemiz gerektiğini söyledik ve bunu uyuz hastalığı geçene kadar ya da kaşıntı olan yerler geçene kadar her gün uygulamanız gerekiyor ki hastalıktan kurtulana kadar en azından bu tarifi uygulamamız gerekiyor. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak, videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bye bye. <laughs>